Vüsale adı, Arapça kökenli vuslat sözcüğünün Azerbaycan Türkçesinde aldığı dişil form olup kavuşma, birleşme, maksuda erme anlam katmanlarını zarifçe taşır. Etimolojik olarak V S L köküne dayanan kelime, sözlü gelenekte ilahi aşka erişim ve ayrılığın nihayet bulması temalarını çağrıştırarak, dilsel hafızada derin bir yankı yaratır. Bu yankı, ismi taşıyan bilinçte genel kader planı bakımından tamamlanma arzusunu nüvelendirir. Kişi hayat boyu eksik parçaları bütünleme dürtüsüyle motive olabilir. Kültürel düzlemde Azerbaycan lirizmi, Vüsale-i şiirde kavuşma anının sevinciyle ilişkilendirir ve bu titreşim, adın taşıyıcısına melodik bir duygusallık miras bırakır. Tarihsel açıdan vuslat ideali, divan edebiyatı ve tasavvufi metinlerde aşkın son mertebesi olarak tasvir edildiğinden, ismi taşıyan bireyler bilinç dışı düzeyde sonsuz arayış mitine bağlanabilir. Sosyolojik perspektifte bu ad, topluluk içinde barışçıl arabulucu roller üstlenme eğilimini besleyerek sosyal birlikteliği pekiştiren sembolik bir etiket işlevi görebilir. Tasavvufi yorumla vüsale titreşimi, kul ile mutlak varlık arasında kalpteki perdeleri aralayan latif bir nur gibi algılanır ve manevi bir kavuşma çağrısı üretir. Felsefi bağlamda ad, Platoncu Eros'un idealar düzeyine yükselişini, Heidegger'in Dasein'in bütünleşme sürecini ve Bergson'un yaratıcı itkisini şiirsel bir mecazla birleştirir. Metafiziksel planda ise adın harfleri, varlık alanları arasında köprü kuran titreşimsel bir kod olarak rezonans yaratarak enerjetik uyum potansiyelini temsil eder. Kuantum bakışla, kavuşma frekansı, dalga parçacık ikiliği misali, gözlemci ile olasılık alanı arasında süperpozisyonu çökerten niyet odaklı bir katalizör gibi tasavvur edilebilir. Psikolojik olarak, bu ismi taşıyan kişiler sıklıkla nesne ilişkilerinde güvenli bağlanmayı arar. Fakat ayrılık kaygısıyla ideal yakınlığı dengede tutmak için bilinçli çaba sarf edebilir. Kişisel gelişim ekseninde isim, hedefe varma motivasyonu kadar içsel barışı da pekiştirir. Özgerçekleştirme süreçlerinde holistik entegrasyon çalışmaları olumlu sonuç sağlar. Yetenekler prizmasında hayal gücü yüksek iletişim, diplomasi, müzik ve dilsel estetik öne çıkabilir. Kavuşma metaforu sentezleyici zekaya ilham verir. Uygun eğitimler arasında psikoloji, uluslararası ilişkiler, müzikoloji, sanat terapisi ve barış çalışmaları öne çıkar. Çünkü hepsi ayrık unsurları uyumla birleştirme yetisi sunar. Meslek seçiminde arabuluculuk, aile danışmanlığı, bestecilik, çevirmenlik ve kültür diplomasisi, adın birleştirme enerjisini somut işlevlere dönüştürür. İş hayatında takım sinerjisi kurma, proje bileşenlerini entegre etme ve krizleri çözüme ulaştırma görevlerinde öne çıkma eğilimi gözlenebilir. Para yönetimi konusunda birey, kaynakları farklı alanlardan toplayıp verimli dağıtma stratejilerinde başarılı olabilir. Ancak duygusal harcamalara dikkat etmesi önerilir. Ekonomi perspektifinde, simbiyotik iş modelleri ve paylaşım ekonomisi kavramları, ismin birlikte kazanma çağrısıyla uyumlu olabilir. Aşk ve sevgi deneyimlerinde karşılıklı ruhsal tamamlanma teması baskın olur.
Partner seçiminde yarım elma arketipi sıklıkla devreye girer. İlişkilerde uzlaşı yeteneği güçlüdür. Fakat fazla fedakarlık sınır ihlallerine yol açabileceğinden sağlıklı mesafe farkındalığı geliştirmek önem taşır. Sağlık açısından psikosomatik boyutta bağırsak beyin ekseni ve kalp ritimlerine duyarlılık gözlenebilir. Rahatlatıcı nefes çalışmalarından yarar görebilir. Epigenetik bakış, aile soyunda bir araya gelememe temalarının metilasyon izleriyle aktarılabildiğini, isim sahibinin ise bu döngüyü dönüştürme potansiyeline sahip olduğunu varsayabilir. Beslenmede dengeleyici Akdeniz mutfağı ve fermente gıdalar, hem sindirim dostu hem de kalp damar sağlığını destekleyici nitelikte olduğu için uygun düşer. Fitoterapi kapsamında melisa, ıhlamur ve gül yaprağı çayları, kalbi yatıştırma ve ruhu genişletme işleviyle vuslat huzurunu bedende hissettirebilir. Uğurlu gün olarak cuma, taş olarak pembe kuvars ile akuamarin, zaman dilimi olarak alacakaranlık saatleri bu ismin vibrasyonunu pekiştirir. İyi gelen müzik tarzları arasında tasavvuf ilahiler, Azeri mugamı ve romantik klasik eserler ruh titreşimini yüksek tutar. Antropolojik açıdan, kavuşma ritüelleri içeren düğün, bayram ve toplu zikir pratikleri, ismi taşıyan bireyde topluluk aidiyetini besleyen törenlerdir. Mitolojik bağlamda, Isis-Osiris'in birleşmesi, Afrodit Adonis efsanesi ve Şirin Ferhat hikayesi, adın kolektif bilinçteki yansımalarıdır. Dini çerçevede vuslat, insan-tanrı irtibatının nihai vuslata erme hali olarak tasvir edilir. Vüsale adı bu ilahi çağrıyı semantik olarak içerir. Kur'an'da ona kavuşacaklarını bilenler ifadesi, Bakara kırk altı, adın ruhuna paralel bir hatırlatmadır. Burada kavuşma, ilahi rahmete yöneliktir. Bu analizin devamını okumak veya başka bir ismi analiz ettirmek için profilimdeki linki kullanarak hemen isim analizi siparişi oluşturabilirsiniz. Çalışmamı beğendiyseniz videoyu beğenip paylaşmayı, yorum yapmayı ve takip etmeyi unutmayınız.